Bizim zamanımızda yani teşvik olsun diye söylüyoruz başladığımız zamanlar seksen ikilerde, Çınaraltı taraflarında seksen üç, seksen Allah Allah ya. Doğru düzgün çatımız yoktu, kar yağardı. Merdivenden zor çıkardık, düşer. Abdest alacaksın, affedersin, e, gusül alacaksın, banyo yapacaksın. kırk elli kişi böyle teheccüd namazına kalkıp sıra beklemeler. Nerede öyle? Şimdi yemek beğenmiyorsun ya. Şimdi yemek beğenmiyorsun. Nerede öyle hazır sıcak yemekler gelecek? Kahvaltı beğenmiyorsun ya, zeytin beğenmiyorsun. Nerede biz o zaman zeytin bulacağız da peynir bulacağız da yiyeceğiz? Yok öyle bir şey. Yok. O kadar sıkıntılar içerisinde ya. Ama bir dert vardı biliyor musun? Allah için okuyoruz biz. Elhamdülillah bu sıkıntıyı Allah için çekiyoruz. Çınaraltı'ndan Ümraniye yakınlarında karşı mahalle mahallemiz. Ya bir minibüs, minibüse, saatte bir gelen minibüse efendim verecek elli kuruş para yok cebimizde ya. elli kuruş para yok. Gittik başa ya bir yeni bir şalvar giyelim, bir şalvar. Şalvar alacak paramız yok. Ne bileyim ben ama gel gör. Allah için okuyalım, Allah'a kavuşalım, fena fillah olalım. Tamam mı? Mevla'nın. Şimdi bir an evvel okuyayım, hafızlığı yapayım, bir taraftan da imtihanlara katılayım, diplomamı alayım, sonra okula devam edeyim, sonra imam olayım veyahut da bir vekil olayım veyahut da bilmem ne olayım. Niye? Ne o? Böyle olmazsam acımdan ölürüm. Ne yerim ne içerim. Eyvah! Elhamdülillah o zaman hiçbir arkadaşımız böyle düşünmezdi ya. Bizim diplomamız yok. Bize bir maaş şu bu, o zaman vekil şu bu. Öyle bir ne olacak? Ne bitecek? Nasıl geçiniriz? Nasıl evleniriz? Nasıl ev kurarız? Nasıl eşyamız olur? Hiç o zamanki okuyan hiçbir arkadaşımızın böyle bir derdi yoktu ya. Sanki seçilmiş geliyordu oraya ya. Efendimiz'e sorduk. Kaddesallahu aleyhi. Bir meseleden dolayı huzurundaydık. Ne okuyorsunuz? O zaman bizim grup, işte okuyan o grup e, Kafiye kitabı. Bilenler bilir Kafiye. Tamam mı? Elhamdülillah dedi Efendi Hazretleri ya. Bu zamanda siz bana Allah'ın kerametisiniz buyurdu. Bir an evvel bitirin dedi. Bak. He, Molla Cami Hoca buyurdu. <laughs> Kafiye deyince Molla Cami Hoca buyurdu. Bir an evvel bitirin, gidin. Allah, bak çok önemli, çok önemli, acayip bir, yani bunlar var ya. Allah'ı Resulullah'ı seven insanlar sizin etrafınızda toplanacaklar. Tamam mı? Şimdi diyorsun ya medreseye niye gelmiyorlar? Sohbete niye gelmiyorlar? Düğün salonları, eğlence yerleri, miting meydanları, maç statları dolup taşıyor da sohbete niye gelmiyorlar? Hocanın yanına niye gelmiyorlar? Çocuğunu medreseye niye vermiyorlar? Bu medrese ebedi hayatı kurtarmak ya. Ebedi hayat. Niye vermiyorlar çocuklarını? Niye gelmiyorlar? Allah'ı Resulullah'ı sevmiyorlar da ondan.
Çünkü ne buyurdu asrın müceddidi? Efendi Sultanımız Kaddesallahu Allah'ı Resulullah'ı sevenler sizin etrafınızda toplanacaklar.